Selamlar. Biraz gelmenizi bekleyeceğim arkadaşlar. Arkadaşlar ses denemesi yapıyorum. Sesim nasıl? Kaç dakika içinde yayına başlayacağız? Beni iyi duyuyor musunuz? Yoruma yazabilir misiniz lütfen? Ses deneme. Tamam. Sesim iyi geliyor. Teşekkür ederim. Elifçe, senden kaynaklı bir problem değildir galiba. Başlayalım arkadaşlar. Tercihler bitti. Bugün son gün.
Soru sormanız için aboneler butonunu açtım. Ee, ses yok, tamam. Şu an sesim var mı? Sesi yeni açtım çünkü. Konuşmuyordum.
Bu adam üç yüz yetmiş beş attı, üç yüz yirmi.
Ve ortam sesi geliyor mu? Dışarıda konuşanların sesi geliyor mu? Onu da sorayım size.
üç yüz yetmiş üç.
Ona göre hemen başlayacağım.
Bunu yaptı. Bunu yaptı, koşuyor, koşuyor. Çekti.
Ses, ses deneme.
Tam biraz müsaade edin. Ben yurt dışına çıkıyorsun. İstersen gel o gün bir milyon dolar. Ha, o gün bir milyon dolar.
Tamam. Hemen onu düzeltiyorum. Bir saniye. Tekrardan selamlar dostlar. Sesim umarım bu sefer daha iyidir. Ee, hem ortamı aydınlattım hem de sesi biraz düzelttim. Tercihlerimiz bitti. sekiz Ağustos bugün tercihlerin son günü artık. Okey, yayınımız başladı arkadaşlar şimdi. En baştan başlayacağım. Ee, tercih süreci hakkında çok kısa birkaç söyleyeceğim bir şey var. Ee, herkesin böyle fazlaca gerildiği bir dönem tercih dönemi. Siz de bana hak vereceksinizdir. dört yıllık bir e, Y K S birikiminin daha çok stresini yaşadığınız bir hafta yaşadınız. E, Y K S ilk tercih senemde ben de böyle bir durumla karşılaşmıştım tabii. on gün sürmüştü bizim tercih dönemimizde. Çok fazla stres, çok fazla yoğun, çok fazla e, gerginlikle yaşanmıştı. E, bitti. Rahat bir tercih süreciydi ama sonuçta.
Ee, sizin için de umarım öyle olmuştur. Umarım istediğiniz yer gelir. Umarım ilk sıraya yazdığınız yer gelir. Ben de e, bu sene tekrar Y K S'ye girdim ve tekrar bir tercih yaptım. Ee, İstanbul Üniversitesi'nde Halkla İlişkiler ve Tanıtım yazdım. Sözelde yirmi sekiz binlik bir sıralama yapmıştım. Ee, İstanbul'da okumak istiyordum. Reklamcılık alanında çalışmak istiyordum. Halkla İlişkiler okumak istiyordum. Bu yüzden İstanbul Üniversitesi'nde Halkla İlişkiler e, yazdım. Aynı zamanda bölümün İngilizce hazırlığı olduğu için biraz böyle keyfine İstanbul Üniversitesi'nde okuyacağım. Ee, şimdi siz sorularınızı sormaya başlayın. Ben gözüme kestirdiğimi okuyacağım. Lütfen e, flood atmayın. Aynı soruyu on kere atmayın. Sizden rica ediyorum. Şimdi de videoyu beğenirseniz beni çok mutlu edersiniz. Ee, çok kısa şu YouTube işinden de bahsedeyim. Benim normalde işte e, planlamalarım var. Şu tarihte şu kadar abone oluş, ulaşacağım gibi. Ben bir Eylül iki bin yirmi üç için on bin abone hedefi koymuştum kendime. Maalesef onun şimdilik böyle biraz altında kalmış gibi oldum. Bugün sekiz Ağustos, dört bin üç yüz abonem var. Umarım ben de istediğim yere ulaşırım. Çünkü bu alandan, bu sektörden ilerlemeye devam ediyorum. Eğitim yönetiminde de yüksek lisans yaptığım için eğitim alanında da çalışmak istiyorum. Ee, ilk kez yayına gelenler varsa beni tanıyan takipçilerim var. Onlara tekrardan selamlarımı gönderiyorum. Ee, öğretmenim aynı zamanda okul öncesi öğretmeniyim. Yıldız Teknik Üniversitesi mezunuyum. İstanbul'da bir eğitim şirketinde de proje yöneticisi olarak çalışıyorum. Şu an hatta ofisten size yayın yapıyorum. Ee, sorularınızı cevaplamaya başlayayım arkadaşlar. Umarım sesim iyidir. Sesim hakkında da arada yorum yaparsanız beni çok mutlu edersiniz. Çünkü ses bazen kötü olunca ben üzülüyorum. Evet dostlar. Başlıyorum. Biraz yukarıdan başlayacağım. Hacı Bayram Veli Hukuk mu? İstanbul Medeniyet Hukuk mu? Ee, ben şu an sizin sorularınızı cevaplarken tercih verdiğinizi varsayarak cevaplayacağım. Ee, kararınızı verdiyseniz lütfen tercihinizi değiştirmeyin. Ekonomide bir terim vardır, yatırım tavsiyesi değildir diye. Benimki de tercih tavsiyesi değildir arkadaşlar. Ee, lütfen bunu da dipnot olarak söyleyeyim. Sorunuza başlayayım. İstanbul Hukuk mu? Pardon. Hacı Bayram Veli Hukuk mu? İstanbul Medeniyet Hukuk mu? Ben aynı durumda olsaydım İstanbul'da üniversite okumak için Medeniyet Hukuk yazardım. Medeniyet Hukuk da kötü bir yer değil. Hacı Bayram Veli daha iyi olabilir ama İstanbul gibi bir faktörü de unutmamam lazım. Ee, İktisat sıralamaları yükselecek, İ B F sıralamaları yükselecek, onu söyleyeyim. Recep Tayyip Erdoğan yüz yetmiş altı K sıralama yaptım. yüz doksan dört K gelir mi? Gelir. Ee, Recep Tayyip Erdoğan Üniversitesi burs da veriyordu. Onları da iyi araştır.
Adnan Menderes hemşirelik mi? Harran Üniversitesi hemşirelik mi? Harran sıralaması daha iyi olabilir arkadaşlar. Zaten e, Harran'la Adnan Menderes arasında çok bir fark yok. İkisinin kampüsü de böyle çorak bir yerde. Söyleyeyim yani Şanlıurfa'nın ortamına insana alış, alışıksan Şanlıurfa iyidir. Fakat her şey sıralama değil arkadaşlar. Lütfen bunu iyice aklınıza kazıyın. Abi deprem benim gözümü çok korkutmaya başladı. Y T Ö matematik mühendisi yerine Gazi bilgisayar mı yazsam? Ee, şunu da söyleyeyim, ben iki bin yirmi Elazığ depremi, iki bin on dokuz İstanbul'da beş nokta dokuz, beş nokta üç büyüklüğünde bir deprem olmuştu. Onu yaşadım. iki bin yirmi Elazığ depremini yaşadım. altı Şubat depremlerinde yaşamış birisiyim. Ee, ben de şöyle bir görüş var, tabii bu kişiden kişiye göre değişen bir şeydir. Ee, bir yerde üniversite okumaya gideceksem orada deprem oluyor, ben gitmeyeceğim gibi bir düşünceye kesinlikle kapılmam ben arkadaşlar. Ee, ölümün nerede nasıl geleceğini kimse bilemez Allah'tan başka. Bu yüzden deprem var diye üniversiteye gitmemezlik yapmam. Hatta kendim şu an İstanbul'da kariyer planlıyorum. İstanbul'da da eve çıkmayı düşünüyorum. Bu yüzden deprem tamam korkutucu bir şey. Ee, evimiz ağır hasarlı. İki hafta sonra yıkılacak hatta Elazığ'daki evimiz. Ama deprem var diye de hayatı yaşamaktan vazgeçmem ben. Böyle söyleyeyim. Soruları sona çektim arkadaşlar. Arada boş laf yaptığım için. Sondan başlayarak okuyacağım. Umarım yukarıya kadar çıkarım. Şehir bölge iki yüz yirmi bine kapattı. Ben iki yüz dört bin yaptım. Gelir mi? Puanlarda böyle ufak oynamalar bekliyorum. Şehir bölgede mimarlıkta. Yukarı yönlü çok az bir şey. Yüksek ihtimalle gelir. Çankırı'da okursan e, biraz canın sıkılabilir. Sık sık Ankara'ya gidersin gelirsin. Böyle bir sosyallik yaşamış olabilirsin. Sizin tercihler başvurularım ve tercihlerim kısmında görünüyor mu? Ben hemen onu bir kontrol edeyim senin için. E, tercihlerimi görüntüle diyorsun. O sayfada karşına çıkıyor Melek. Eşit ağırlık yüz otuz bir bin yüz on altı bine kapatan yer gelir mi? Hangi bölüm olduğunu söylerseniz ve e, genellikle kıyaslaştırarak söylerseniz sizin için daha yardımcı olabilirim. Adnan Menderes Ünü mü, Bayburt Ünü mü? Adnan Menderes tabii ki. Bayburt biraz soğuk arkadaşlar. Meteoroloji mühendisliğinde iş biraz daha garantidir. Neden diye soracak olursan çünkü sadece iki üniversitede var Türkiye'de. İTÜ'de ve on dokuz Mayıs'ta var. E, havalimanlarında da çalışıyorlar. Devlette de çalışabiliyorlar. O yüzden geniş bir iş sahası var. E, İTÜ'de okursan güzel olur. Okul öncesi Gazi mi Anadolu Üniversitesi mi? Gazi'de çap yok demişsin. Anadolu Üniversitesi yaz o zaman. Çap yapmak istiyorsan. Anadolu Üniversitesi de çok iyidir. Kampüsü çok güzel. Benim kanalımda kampüs videosu var. Onu da izleyebilirsin. Sınıf öğretmenliği gelmeyebilir. Risklidir. yirmi yedi K yaptım. Ee, otuz iki bin altı yüze kapamış. Arkadaşlar şimdi çok kusura bakmayın, sizi böyle kendi işine meşgul ediyormuş gibi oldum da. Zehra diye bir arkadaşım var. Onun doğum günü, onu kutlayacağım müsaadenizle. Hatta yayında olduğumuzu söyleyeyim. Alo. Zehra, ne haber? İyiyim kankam, ben şu an YouTube yayınındayım.
Senin doğum gününü kutlamak için yayını açtım. Ee, vallahi. Tamam. Ee, sonra ben seni tekrar arayayım. Bay bay. Yayın donuyor. Alo, alo. Ses deneme. Sesim nasıl? Ses, ses deneme. Böyle arada yorum yaparsanız iyi olur ya. Çünkü internetim çok iyi değil şu an. Bizim mesai saati bittikten sonra internet bağlantısını kesiyorlar. Ee, bu yüzden dondu hocam. Dondu, nasıl düzeltebilirim ya? Sizi bir dakika bekleteceğim. Lütfen yayından ayrılmayın. Bir dakika.